Düzce'de yurtlarda öğrencileri beş yıldızlı hizmet bekliyor. Yenilenen binaların tamamen akıllı hale getirildiğini söyleyen Gençlik Spor İl Müdürü İsa Yazıcı ayrıca öğrenci ve velilerin sanal turla yurtları gezme imkanı olduğunu belirtti.
Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bakanlığımızın on adet yurduyla toplam on bin altı yüz on altı kapasiteyle, ki bu kapasitenin yüzde kırkı erkek, yüzde altmışı kız kapasite olmak kaydıyla e, hazırız. E, gençlerimiz yurt müracaatlarını yaptılar. Biz de Düzce olarak bu e, üniversiteyi kazanan, Düzce Üniversitemizi kazanan ve yurt müracaatları yapan gençlerimizin e, yüzde sekseni e, kapasitemizi dolduruyor ve şu anda hala yurtlarımızda boşluklar var. Öyle söyleyebilirim. Tabii malum e, yoğun bir sezon geçirdik. E, gençlerimiz memleketlerine döndüğünde yine nöbetçi yurt olarak hizmet verdiğimiz yurtların haricindeki tüm yurtlarımızı tadilat, bakım onarımları aldık. E, gençlerimizin kullandığı tüm alanlara dokunduk. Yıpranan alanları tamir ettik. İşte solan yerleri boyadık vesaire gibi hem dış mekanlarda hem iç mekanlarda hem de teknoloji altyapısı olarak e, onlara hazırladık. Yani üç Ekim'de başlıyor akademik takvim ama biz yarın e, öğrencimiz gelse yurtlarımız hazır. Teknolojik olarak e, ve öğrencilerimizi geldiğinde e, onlara daha hoş bir ortam, daha güvenli bir ortam hazırlama adına da küçük sürprizlerimiz var. Onları gelince kendilerine sürprizlerimiz olacak. E, sanal tur yaptık az önce de size bahsettiğim. Aynı zamanda e, çeşitli etkinlik alanları geliştirdik. Hobi bahçeleri yapmaya gayret ettik ki gençlerimiz geldiğinde onlarla sadece konaklama ve barınma değil, barınmanın ve konaklamanın dışındaki onların sosyal, kültürel e, katkı sağlayacak argümanları, eğitim sınıflarını, e, hobi bahçelerini, tarım, psikoloji e, ve diğer eğitim alanları ile ilgili neye gereksinim duyuyorlarsa üniversitemizde de koordinatör olarak onları da hazırlıyoruz. Biz öğrencimiz buraya gelmeden ailesine ve kendisine e, yaşayacağı yeri, yatacağı yeri, üniversiteyi, e, işte dersin haricinde yat, e, yatma, barınmanın haricinde neler yapabileceğini internet ortamında göstermiş olduk. İlgi de çok. Dün koyduk sisteme. Yani üç binin üzerinde bir tıklanma var. Canlı elli altmış kişinin gezdiği bir sistem ki daha yeni duyurduk. Ee, İnşallah bir nebze de olsa onların kaygılarını azaltabiliyorsak ne mutlu bize.